Hepinize merhaba Brawl Manlar. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda bir arkadaşımla birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Evet. Neden Roblox videosu gelmedi? Çünkü on abone özel soru cevap çekmiştik A S F ile birlikte. O yüzden gelmedi. O zaman başlayalım. Çift hesaplaşma mı oynayacağız?
Çift hesaplaşma.
Tamam. Hazır çek.
Aa, dur.
Başlayalım.
Tamam başladım.
Başlayalım.
Ben başladım.
Tamam. Ben de başladım. Şimdi evet. Başlıyoruz. Ses.
Bana bana.
Tıt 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 tıt.
Başla geldi oğlum.
Başladı.
Ay başladım.
Sen şunları ben sen onları al, ben bunu alırım.
Kimse.
Kutuyu. Tamam.
Woo.
Din dan din da da din da da din da da din da da din. Hemen şuradaki adamı alalım.
Woo. Şeri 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 şeri.
Aldım.
Sen öldürmüşsün ya.
Şunu al.
Şunu al yine geldi.
Aha, burada adam var. Öldürdüm.
Neredesin?
Adamı öldürdüm.
Duru.
Ah. Bunu da öldürdüm.
Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum.
Bunu da öldürdüm.
Ben ölmek üzereyim. Öldüm.
Ölmeseydin geliyordum aslında da. Şimdi El Primo'yu alalım. Sen kimsin lan? Evet, sen beni izle. Tamam, bunu da aldım.
Allah. Hadi gel ya.
Evet, şimdi ya bekleme.
Çok yavaş. O hesaplaşmaya geldik.
Aynen. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Evet çok iyi gidiyoruz.
Aha.
Of of of. Daha demin beni öldüren şuydu bak.
Aa, öldürdük. Çok iyi. Colt da zaten iyi bir karakter olduğundan dolayı. Yanımda da bir arkadaşım daha var arkadaşlar. İsmi Siraç. Sen de oyuna katılabilirsin istiyorsan. Tabletini getir.
Hayır.
Tamam, sen istemiyorsan.
Benimki seksen dört.
Belki ben de ben de alıp geleyim tabletimi, başka oyun oynayacağım ama.
seksen dört. Tamam, sen de al. Tamam. Ben karakter seçtireceğim.
Var dur. Benim şey geldi. Savaş kutusu geldi.
Bir şey çıkmıyor. Onda direkt çıkıyor. Savaş kutusunda.
E sen karakter mi değiştirdin? Dur bay bir dakika, ben bana yeni etkinlik gelmiş.
Evet, Brock. Hemen başlayalım.
Tamam.
Hazır. Evet, yeni turumuza başlıyoruz arkadaşlar. Çok bağırdım. Şunu ortaya alayım da görsünler.
Ya. Anam anam.
Davidam.
Neredesin? Heh.
Buradayım. Sen şu kutuyu al. Bak onu al. Aynen. Ben de şu ortadaki...
Huu.
Gel gel buraya gel. Burada kutu cenneti var.
Geldim geldim geldim.
Aa, aa!
Aa birisi.
Benim canım çok az bu arada, söyleyeyim yani.
Eymen sana güveniyorum.
Daha deminki performansı bekleme.
Oo.
Tamam. Barley
Hop. Barley mi o ya?
aldım. Aa!
Nita. Seninle karşılaştığımıza sevindim mi hiç?
Ölüyordum.
Öldüm.
Tamam, bunları alıyorum.
Allah rahmet eylesin bana. Allah rahmet eylesin.
Da.
Bay bay. E sen öldün. Bitti. Yani seninki öldü.
Ben niye öleyim? Bloktan göremiyorum.
Ben de seninki bitti.
Ben ölmem.
Ölürsün. Aa başladı.
Koş hadi. Bak gördün mü, birinci olduk işte. Ben birisini öldürdüm. Sen birisini öldürdün ve birinci olduk.
Aa top kaçmış. Devam dedim ben.
Evet.
Ben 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 de başka oyun bulamadım.
Ben de diyeceğim. Oha.
Bunu ben oynuyorum artık.
altmış şey geldi.
seksen dört geldi bana.
Bana altmış geldi bu sefer. Ben görevli bir karakter oynamak istiyorum arkadaşlar ama.
Bana yine bir şey geldi
Eymen sana şey söyleyeceğim.
Hı hı.
savaş.
Eymen sana bir şey söyleyeceğim.
Aa bana on, on elmas
Söyle.
Sen, sen hala Dındı ben oynuyor mu?
geldi. Dur bir dakika, ben belki karakter alacağım.
Oynuyorum ama sildim. Benim on karakterim var.
Karakter.
Ben oynuyorum hala ya.
Alamazsın ki onu.
Çok seviyorum.
He, kostüm mü alacaksın? Şu bandita şeli al, o çok iyi. Kostüm.
Başka bir şey yok ki.
Kutu aç. Kutu aç.
Hangi kutu?
Şuradan kutu açılıyor. İstiyorsan açabilirsin. Evet, o da kutu açıyor şu an. Bir şey çıkmadı. İyi, iyi. Bir şey oldu.
İyi.
Şuradan kutu oranlarına da bakabilirsin.
Hı hı.
Yani karakter çıkma oranlarına. Hazır.
Hazır. Tamam.
Evet, başlayalım, devam.
Ya her şeyde kork. Dur. Evet, başladık.
Başladı. Şimdi sende şeyler var mı, spreyler?
Bilmem ki.
Neyse şunları alalım. Abi şurada Rosa var.
Ah, Rosa, Rosa, Rosa.
Rosa Reis gel. Rosa'yı nasıl alabiliriz?
Ah, alamıyorum.
Ben aldım.
Ya ben nereye ateş ediyorum abi?
Abi aldım, aldı. El Primo aldı hatta. Sağ olsun kardeşim.
Ya, ben öldüm.
Colt var. Tamam.
Ben de onu öyle aldım.
Aa, öldüm ben de. Üç kişi birden sıkıştırdı ya.
Kaçıncı oldum?
Of, eksi bir.
Ya.
Olsun, iyi oynadık, iyi oynadık.
Ben sıfır şey kazandım.
Üç kişi.
Sana kaç karakter var ya?
Ben de eksi bir. Ee, ben de on üç. Ne alayım ben? Ama bu kez bul alacağım.
Oh.
Yükselteyim şunu da.
Cennetteyim resmen.
Dur. Ben Nita mı alsam ki?
Aa, Nita da bayağı iyi.
Rosa mı alayım? Yok, Rosa almayayım ben. Ben Nita alayım.
Nita al aynen. Evet, devam.
Çok uslu lan bunlar. Yemekten sonra size birer tane sürpriz var.
Tamam.
Pembe Kinder sürpriz, mavi Kinder sürpriz, mavi Kinder sürpriz.
Tamam.
Anlaştık. Ne yapıyorsunuz?
Ben de
Video mu çekiyorsunuz?
Evet.
başladım başladım başladım.
Başladık, ben de başladım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Ah.
Sürprizlerimizi de öğrenmiş oldunuz bence.
Ah. Aynen, duymuşsunuz herkes.
Ben başlamadım. Ha.
Yo. Suya çok eğlenceli.
İnternet buradan daha iyi çekiyor bak.
Ya ama
Aynen, daha demin çekmedi. Ya ben nereye ateş ediyorum abi?
Colt var. Abi öleceğim.
Onu sen
Öyle artık. Blackpink mi yazıyor yerde ha?
Blackpink yazmıyor. B T S yazıyor. Evet. Oha, nasıl öldüm?
Ya keşke ya yapmasaydım ya Nita.
Ölmeyi nasıl becerdi?
Eymen seni
Lan!
Eymen Eymen senin yerine ben oynasaydım çok iyi.
Ben de ölüyordum. Efendim.
Ben bu ben bununla çok iyi oynarım.
Ya ben de iyi oynuyorum şu an. Ben de bununla çok iyi oynuyorum. Adamlara tek atıyorum. Seviyesinde yükseldim.
Ya başladım mı ben?
Öleceğim. Başladın.
Ya.
Ya başladığını fark etmiyor ya.
Çünkü başka bir yere bakıyorum.
Bakma o zaman. Onu alırsın.
Ay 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 yine öldüm. Şu, şu daha demin de
Kaç lan.
Lele.
beni öldürdü ya.
Barley mi?
Aynen.
Barley nasıl öldürdü? Barley çok basit ölüyor.
Böyle öldürüyor.
Öldürdüm Barley'i ama etkisi kaldı.
Ya yine beşinci olduk.
Sen
Ya ben bunu değiştireyim bari. Uzakçı.
Aynen. Ben de Nita'yı değiştireceğim. Ben Gold'a gideceğim yine.
Allah. Her yerimi şu elektrikli
O zaman
Prima var mı ya bende?
robotlar sardı.
Primo var sende.
Ah.
Ha, Prima almasam ki yok ya.
Ben mermilerimi alayım ya.
Ben şey alayım aslında.
Mermilerimi almaya da mı izin
Ben pen, ben Penny
Yüksel.
yok?
almayacağım ya. Ben Daryl'la iyi oynarım.
Ben Gold'la iyi oynuyorum. Aa ben değiştirmemişim yanlışlıkla.
Tamam, hemen hazır çekelim. Bu arada arkadaşlar kulübümüze de katılabilirsiniz. Zaten iki tane arkadaş işliği geldi YouTube'dan.
Oy oy.
Hmm, vallahi inşallah şimdi birinci olabiliriz.
Resken.
Çünkü bayağı kupa gitti. Ay. Şunları kırmak çok güzel oluyor.
Ee.
Arkadaşlar şu an burada bir Colt var. Dikkat. Aha, burada takım arkadaşı varmış.
Ay benimki çok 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 az kaldı.
Öldürdüm. Tamam gel, sana cam bastım. Bir tane daha basayım mı? Al, bir tane daha bastım.
Basma basma basma. Ha tamam.
Abi şurada şey var.
Şöyle.
Yarasın! Yarasın! Oh, öldürdük be. Çok iyi olduk şimdi.
Resmen cennetteyim ya.
Ah ah.
Ya. Dört mermiyi birden yedim ya.
Şimdi çok iyi gidiyoruz.
Öldürdük, öldürdük, öldürdük.
Bunu ben de dört mermiyi birden yedim Eymen.
Niye bunu öldürüyorsun ya?
Oha.
Neredeyiz? Yani şey. Sen buraya bak, burayı ara. Burada ha geliyorlar. Güzel.
Ne geliyor?
Kaç.
Ha. Nita, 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 Nita.
Kaç, başka bir yere bakma.
Tamam, öldürdük. Çok güzel.
Huu.
Yine dokuz kupa geldi. Göre yirmi tane geldi.
Bana da dokuz.
Kutu alarsanız eğer bana da haber verin.
Bana dokuz geldi.
dört.
altmış dört geldi.
Bana yirmi geldi.
<laughs>
Ya kaybetti.
O da dört tane. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadar olsun. Ee, video yarın da gelecektir. Hafta içi her gün atıyorum. sekiz dakikadır kayıttayız zaten. Görüşmek üzere. Hadi bay.